Selamlar herkese. Büyüteç'in bu bölümünde Bloomberg'ten bir makaleyle karşınızdayız. Makale Türkiye ile ilgili. Makalenin başlığı Erdoğan'ın faizlerle savaşı Türkiye'de zengini daha da zengin yapıyor. Aslında bunun arkasında temel bir mantık var ve bir süredir de zaten içinde yaşadığımız ekonomik konjonktür bunu bize gösteriyor. Hem makaleye bu anlamda bakalım hem de bununla ilgili kendi yorumlarımızı sizlerle paylaşalım. Şimdi e, bildiğiniz gibi Türkiye'de özellikle Merkez Bankası üzerinden faizlerin sürekli düşürülmesine ilişkin bir politik baskı var. Uzun zamandır bu var ve bu politik baskı özellikle son dönemde sonuç verdi ve e, Merkez Bankası politika faizi yüzde on dokuzdan yüzde on altıya kadar düştü. E, diğer taraftan da normalde olmaması gereken bir şekilde enflasyon da e, faizin üzerinde, yirmiler civarında da enflasyonumuz var, yirmiye çok yakın. Dolayısıyla Merkez Bankası faizleri enflasyonun dört puan birden altında. Şimdi bunların tabii ki ekonomide bir politika tercihi yaptığınız zaman olumlu ve olumsuz sonuçları oluyor. Bu bir trade-off'tur. Yani ödünleşmedir, değiş tokuştur. Bir şeyi daha iyi hale getirirken diğerini mecburen daha kötü duruma getiriyorsunuz kısa vadede. Burada da makalede faizleri düşürmek suretiyle belli kesimlerin bundan fayda sağladığı, belli kesimlerin ise bu politikadan zarar gördüğü işlenmiş ki çok doğru bir nokta. Burada öncelikle kimler bu işlerden fayda sağlıyor ona bakalım. Bir kere faizleri kısa vadede düşürdüğünüz zaman her şeyden evvel imalatçı ve ihracatçılar aslında desteklenmeye çalışılıyor. E aslında baktığınız zaman faizlerin düşmesinin bir numaralı Türkiye'de tezahürü ya da sonucu diyelim T L'nin değer kaybetmesi. Yani dövizin yükselmesi, doların yükselmesi. T L değer kaybettikçe ne oluyor? İhracatçılarımız daha rahat ihracat yapabiliyorlar ve bir taraftan da e, turizmcilerimiz biraz daha elleri rahatlamış oluyor. Fakat ihracatı daha rahat yaparken T L'nin ucuzlamasıyla yurt dışında mallarımız ucuz hale geliyor. Bunu da biraz neyle sağlıyoruz? Hem evet T L'nin ucuzlaması hem de Türkiye'deki iş gücünün ucuz olmasıyla sağlıyoruz. Çünkü ihracat yaptığımızda o ihracatı gerçekleştirmek için bir de Türkiye'nin aramalı ithalatı mecburiyeti var. E, o aramalını da dolar üzerinden aldığımız için aslında oradaki dövizdeki artış birbirini karşılıyor, götürüyor. Fakat burada asıl sermayedarın elinde bu ihracat artışından kaynaklı olarak o kar nereden geliyor? Tabii ki e, çalışanlar, işçiler T L bazında kazandıkları için toplam maliyetler içindeki çalışanın payı düşüyor. Böylece ne oluyor? İşte az önce bahsettiğim gibi İhracatçılar ve imalatçılar evet kazanıyorlar. Fakat diğer taraftan kaybeden bir grup var. O grupta çalışanlar, ücretli kesim. Bu işin birinci kısmı. Diğer kısımda ise varlık dağılımı ve yatırımlardan konuya bakabiliriz. Şimdi e, faizlerin düşmesiyle birlikte özellikle mevduat, vadeli mevduatı olan kişiler bir kere bundan zarar görecekler. Çünkü faizler düşük. Dolayısıyla buradaki para nereye gidecek? Başka yere gitmesi gerekiyor. Bir, borsaya gidebilir. Türkiye için konuşuyorum. İki, dövize gidebilir. Üç, gayrimenkule gidebilir. Gayrimenkulde son dönemde özellikle bu kadar fiyat artışlarının yüksek olmasının nedeni eve ihtiyacı olup da aman faizler düştü biz daha rahat krediye ulaşabiliriz, gidelim kredi alalım da ev alalım deyip de talebin yükselmesi değil. Daha ziyade benim param var, faizde tutuyordum fakat faizler çok düştü, onun için gideyim ev alayım demek suretiyle yatırımlarını oraya yönlendiren ikinci, üçüncü, dördüncü evini alan kişilerin yarattığı taleple bir fiyat artışı gerçekleşiyor. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Eğer sizin elinizde bir paranız varsa bunu bu düşük faizlerle ortaya çıkan varlık balonlarıyla servetinizi arttırabiliyorsunuz. Fakat elinizde paranız yoksa işin bu politikanın nimetinden faydalanamıyorsunuz. Peki nereden zarar görüyorsunuz? İşte herkesin malumu fiyat artışlarından zarar görüyorsunuz. Keşke sadece varlık fiyatları böyle artıyor olsaydı ki e, vaka öyle değil. Aynı zamanda mal fiyatları da artıyor. Biz bunu nerede görüyoruz? Tabii ki enflasyon hesabında görüyoruz. Dolayısıyla özellikle kurun artışından kaynaklı ithal mallarının da enerjinin vesaire maliyetlere yüksel- yüklenmesi, bunların toplam fiyatları yukarı itmesi sokaktaki vatandaşa fiyat artışı olarak dönüyor. Dolayısıyla baktığınız zaman evet parası olanlar bundan bir şekilde fayda sağlıyorlar. Fakat diğer tarafta varlıkları olmayanlar, yatırım yapamayanlar enflasyonun olumsuz sonuçlarına katlanıp diğer taraflarından e, faydalanamıyorlar. Dolayısıyla makalede dendiği gibi Türkiye'de bir nokta altı milyon kişi Dünya Bankası hesabına göre günlük beş buçuk doların altında bir gelire sahip. Bunu sadece buradan değil aynı zamanda açlık sınırı, yoksulluk sınırı gibi rakamlardan da görebiliyoruz. Bu rakamlar dört kişilik bir aile için açlık sınırı dört bin liraya yaklaştı. Yoksulluk sınırı ise on bin lira civarında. Dolayısıyla şu andaki asgari ücret tartışmaları da aslında bu minvalde oluşmuş durumda. Şimdi bu bile isteye yapılan ve uygulanan bir politika. Makalede diyor ki bu politikayla birlikte A K P'nin yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendi tabanına ilişkin de bir zarar verdiği, kendisine sonuçta olumsuz bir dönüşü olabilecek bir politikayı yaptığını belirtiyor. Bir de bir esnafla röportaj yapmışlar ve diyor ki evet zor durumdayız, iyi değil durumumuz ama şu anda Erdoğan dışında başka da oy verecek kimseyi görmüyoruz diyor. Ama diğer tarafta aynı esnafın yeğeni de siz amcasına sesleniyor. Siz daha iyi bir, daha şanslı bir dönemde yaşadınız fakat biz hiç öyle bir dönemde değiliz diyor. Bu da herhalde biraz kuşaklar arası meselelere bakışı bize gösteren bir hadise. Tabii bu düşük faiz politikası Türkiye'de devam ettiği sürece özellikle de işte küresel koşulların da sıkılaşmasıyla birlikte gene burada belirtilmiş olumsuz sonuçları devam edecektir. Türkiye çok hızlı büyüyor. Evet, fakat bu büyümenin adil dağılımı, eşit dağılımı veya toplumun farklı kesimleri tarafından hissedilmesi aynı şekilde olmuyor. Bunun ekonomik ve politik sonuçları olacaktır. Bunları da hep beraber izleyeceğiz. Efendim, Büyüteç'in bu bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.